Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fe in tevelleytum fema sa'altukum min ecr. İn ecriye illa alallah ve umirtu en ekune minel muslimin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı anlatmaya devam ediyor. dokuz yüz elli yıl kavmine hakkı anlatmış, İslam'ı anlatmış, Allah'ın gönderdiği dini, dini anlatmış ama sonuçta pek bir Müslüman olan olmamış. İşte helak olmadan önce her şeyi netleştiriyor Nuh Aleyhisselam. Dün okuduğumuz ayeti kerimede Nuh Aleyhisselam kavmine, ey kavmim, kendi başınıza şöyle bir düşünün. Bana karşı yapabileceğiniz ne varsa yapın ama tarafınızı seçin. Herkes kararını versin. Benden yana mısınız yoksa karşımda mısınız? Çünkü bu karar neticesinde, onların verecekleri bu özgür kararların neticesinde ya gemiye binecek kurtulacaklar ya da gemiye binmeyip helak olacaklar. İşte Allahu Teala sonucun insanın kendi kararıyla olduğunu haber veriyor. Zümer suresi otuz dokuz ve kırkta yine dün okuduğumuz ayete benzer bir ayette iki tane husus dile getiriliyor aziz müminler. Kul ya kavmi a'malu ala mekanetikum inni amil. Ey kavmim, siz kendi adınıza yapabileceğiniz her şeyi yapın. Ben de kendi görevimi yapmaya devam edeceğim. Yani herkes diyor, cennete gidecekler de cennet için bir şeyler yapmak zorunda ki ben yapacağım diyor. Cehenneme gitmek isteyenler de onlar da kendileri bilir, istediğinizi yapın. Sonra فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, yakında, hem de çok yakında bileceksiniz. Şimdi insanlar Nuh Aleyhisselam'ın yaşadığı zamanla bugün arasında binlerce yıl var değil mi? Bilmiyoruz. İşte Allahu Teala çok yakın diyor, çok yakın. Bizim için binlerce yıl çok uzak gözükebilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benimle, benim gelişimle kıyamet arasında diyor iki parmak arasındaki zaman kadar zaman var diyor. İki parmağın arasında ne var ki aziz müminler? İşte Allahu Teala çok yakında bileceksiniz de onlara diyor. Sonra men ye'ti, işte iki husus burada dile getiriliyor. Men ye'tihi azabun yuhzih ve yahillu aleyhi azabun muqim. Kim zillet azabına mahkum edilecek ve kim sonsuzluk azabına mahkum edilecek, çok yakında bunu bileceksiniz diyor. Demek ki iki tane, yani karşı tarafta olmanın iki tane dönüşü olacakmış. Bir, yuhzi, zelil olmak, alçak olmak.
Ki zaten cehennem nedir aziz müminler? Alçak çukurlardan ibarettir değil mi? Dolayısıyla cehenneme alçak insanlar gidecektir. İşte burada Allahu Teala net bir şekilde haber veriyor. Sonra azabun mukim, sonsuzluk azabı. O çukurlardan da çıkış yok diyor. Ve yakında göreceksiniz, yakında bileceksiniz. İşte bugünkü ayete geldiğimizde yine Nuh Aleyhisselam kavmine dokuz yüz elli yılın sonunda diyor ki فَاِنْ تَوَلَّيْتُمْ, eğer yüz çevirirseniz, yani benim davetime icabet etmez de Müslüman olmazsanız فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اَجْرٍ, yani bir düşünün diyor ya, ben sizden bunun karşılığında bir ücret istedim mi? Yani şunu diyor, bir hesap edin. Ben dokuz yüz elli yıl boyunca tebliğ ettim size, anlattım. Birebir anlattım ki bunlar da gelecek bu ayetten. Nuh Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi ben onlara diyor tek tek anlattım. Topluca anlattım. Gece anlattım, gündüz anlattım. Ama diyor anlatılmayı sevmeyen bir toplum bu insanlar diyor. Nasihatı sevmiyorlar. Nuh Aleyhisselam'ın bu cümlelerini inşallah yine göreceğiz. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de var. İşte burada diyor ki ey ümmetim, ey kavmim, dokuz yüz elli yıl ben bu işi sizden bir ücret karşılığında yapmadım. Sizden bir menfaatim, menfaat talebim olmadı. Bir beklentim, bir çıkarım, bir kazancım olmadı. Siz bunu biliyorsunuz. Şimdi onların aslında aziz müminler gönüllerine hitap ediyor, akıllarına hitap ediyor. Ya bir düşünün diyor. Bir kereliğine de diyor benim yerime kendinizi koyun ve düşünün. Ya bu adam deli değil. Bizden hiçbir beklenti yapmadı. Bizden hiçbir menfaat elde etmeye çalışmadı. Maddi manevi hiçbir dünyevi kazanç için çalışmadı. İşte aziz müminler, burası çok önemli. Eğer yapılan çalışmanın arkasında bir kazanç varsa, bir beklenti varsa o zaman nedir? O iş bereketsizdir. O iş peygamber davası değildir. Hani düşünün, cuma gün konu geldi zekat konusuna. Zekatı işleyeceğiz. Hayır hasenatı, sadakayı işleyeceğiz. Bu konu işlenirken cemaatin aklına ne gelir? Hoca bu sohbetin sonunda para isteyecek. Başladı şimdi altyapısını yapmaya. Bakın bu cümle, içimizden geçen, aklımızdan kurduğumuz bu cümle sohbetin bereketini alır götürür. Ha, bu cümle niye aklımıza geliyor? Çünkü vakıa bu yani öyle havadan düşmüyor ki bu cümle aklımıza. Olan bu.
Yaşanan bu. Biz yine Kur'an-ı Kerim'de beş tane peygamberin arka arkaya anıldığını biliyoruz. Nuh, Hud, Salih, Lut, Şuayb aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın cümlesini Rabbimiz bize haber veriyor. Buradaki ayrı, oradaki ayrı. İz gâle lehum ahûhum Nuhun elâ tettekûn innî lekum rasûlun emîn fettekûllâhe ve atî'ûn ve mâ es'elüküm aleyhi min ecr in ecriye illâ alâ rabbil âlemîn. Nuh Aleyhisselam kavmine diyor ki ey kavmim, Allah'tan korkun da bana tabi olun. Ben sizden dünyalık bir ücret istemiyorum, bir beklentim yok, bir kazancım yok. Benim kazancım, benim ücretim diyor Allah'a ait, o verecek. Geçiyor Nuh Aleyhisselam'dan sonra Hud Aleyhisselam. İz gâle lehum ahûhum Hûdun elâ tettekûn innî lekum rasûlun emîn fettekullâhe ve atî'ûn ve mâ es'elüküm aleyhi min ecr in ecriye illâ alâ rabbil âlemîn. Aynı cümleleri Hud Aleyhisselam'ın da kurduğunu görüyoruz biz kavmine karşı. Ey kavmim, ben sizin için güvenilir bir peygamberim. Yani ben gerçek bir peygamberim. Bana uyun, Allah'tan korkun. Bak ben sizden bir dünyalık da istemiyorum. Ücret de istemiyorum. Benim ücretim Allah'a aittir. Geçiyor aziz müminler Salih Aleyhisselam'a. İz gâle lehum ahûhum Salihun elâ tettekûn innî lekum rasûlun emîn fettekullâhe ve atî'ûn ve mâ es'elüküm aleyhi min ecr in ecriye illâ alâ rabbil âlemîn. Bir tek isimler değişiyor aziz müminler. Gerisi hep aynı. Hep dört peygambere ahuhum diyor Allahu Teala. Kardeşleri Nuh'u, kardeşleri Hud'u, kardeşleri Salih'i, kardeşleri Lut'u biz gönderdik ama Şuayb Aleyhisselam'la kardeşleri demiyor. İz gâle lehum Şuaybun elâ tettekûn. Cümlenin gerisi aynı. Hepsinin ortak cümlesine sizden bir peygamber, sizden bir ücret istemiyoruz. Biz güvenilir peygamberleriz. Allah'tan korkun da bize uyun. İşte aziz müminler. Demek ki bir menfaat beklemeden sadece ve sadece Allah rızası için yapılan tebliğ, yapılan davet bereketlidir ve karşılık bulur. Ve Allahu Teala işte bizden bunu istiyor. Ey kullarım, Allah'ın kitabını, Allah'ın dinini, Allah Resulü'nün görevini, tebliğini sakın ha bir şeylere karşılık yapmayın, bir menfaate karşılık yapmayın. Bir çıkar elde etmek amacıyla yapmayın. Çünkü diyor peygamberlerim böyle yapmadı. İşte size örnek diyor Nuh Aleyhisselam. فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اَجْرٍ. Ben sizden bir ücret istemedim bunun karşılığında. dokuz yüz elli yıl çalışmış. Hem de bedava. dokuz yüz elli yıl bedava. Hiçbir kuruş talep etmeden, istemeden, almadan. Sonra devam ediyor. İn ecriye illa alallah. Muhakkak ki benim ücretim Allah'a aittir. O ödeyecek.
O ödeyecek. Hani Osman radıyallahu anh'ın kervanı gelmiş, ticaret kervanı. Kervanda mallar var, satılacak. Tabi yerli tüccarlar da talip olmuşlar almak için. Kimisi bire iki, bire üç, bire beş, bire on kar teklif edenler olmuş. Her teklif edenlere de daha çok veren var diye karşılık vermiş ve reddetmiş. bire üç teklif edene daha çok veren var demiş, satmamış. Başkası bire dört demiş, bire ona kadar çıkılmış. Demişler ki ey Osman, ya biz sana çok büyük kar teklif ettik ama sen daha çok veren var diyorsun. Kim verebilir ki bundan fazlasını? Allah diyor bire yedi yüz teklif ediyor. Ben size diyor bunu satarsam çok ucuza satmış olacağım. bire yüz de teklif etseniz yine ben yedi kat daha ucuza satmış olacağım. Kervanın hepsini fakirlere dağıttırıyor. Benim ücretimi diyor Allah ödeyecek, hem de bire yedi yüzden ödeyecek. İşte Nuh Aleyhisselam'ın ve diğer peygamberlerin ilkeleri de bu doğrultuda. İn ecriye illa alallah ve umirtu en ekune minel muslimin. Şimdiki cümlesi hem kendisini hem de bütün Müslümanları bağlayan bir cümle aziz müminler. Ben emrolundum ve umirtu. Bakın buradaki cümle arz olundum, teklif olundum değil, emrolundum. Biz bunu yanlış anlıyoruz Müslümanlar olarak. Hani dinde zorlama yoktur diye anlıyoruz biz. Hayır, burada diyor ki hayır ben emrolundum. İster yap ister yapma diye serbest bırakıldım değil. Biz bunun cezasını çok çekeceğiz aziz müminler. Dinde zorlama yoktur. Bu inanmayanlar için geçerlidir. Bir Hristiyanı, bir Yahudi'yi, bir ateisti zorla Müslüman yapmak yoktur. Bu yasaklanmıştır. Bu bu manadadır. Yoksa İslam'a girdikten sonra dinde zorlama yoktur sözü geçerli değildir. İsteyen Müslüman olur, isteyen olmaz. Bu kişinin kendi bireysel tercihidir. Ama Müslüman olduktan sonra hiç kimse İslam'a Ali Baba'nın çiftliği muamelesi yapamaz. İsteyen istediği gibi at oynatamaz İslam'a. Ben Müslümanım diyecek namaz yok. Keyfim bilir benim ya. Müslümanım oruç yok. Niye? Zorlama yok ki, keyfim bilir. Müslümanım tesettür yok. Canım isterse. Zorlama yok dinde. E şimdi bir Hristiyan baksa hani Avrupa'da orada yaşayan bir Türk kardeşimize oralı bir vatandaş Müslüman olmak istemiş. Birisi Müslüman, birisi değil, Avrupalı. Ne yapacağım demiş, kelime-i şehadet getirecek. Nasıl? Şöyle beraberce kelime-i şehadet getirmişler. Hristiyan Müslüman olmuş, Avrupalı. Sonra bizimkine sormuş, şimdi ne yapacağım? Tamam demiş, bu kadar. İyi ya demiş, ben zaten Müslümanmışım demiş.
Arada bir kelime-i şehadet kalmış. İşte böyle değil aziz müminler. Böyle basit değil. Ve umirtu diyor. Ve en ekûne minel müslimin. Müslümanlardan olmakla emrolundu. Bakın bu bir emirdir. Müslümanlardan olmakla emrolundu. Bu bir emir. Şimdi hangi işe girerse girsin bir insan, asgari ücretle çalışsa da, en yüksek seviyeden maaş da alsa da bir insan, girdiği işin neleri vardır? Kuralları vardır, zamanı vardır. Bir disiplini vardır. Asgari ücret ödüyoruz, keyfine göre takıl. İstersen gel, istersen gelme, istediğin zaman gel, istediğin zaman git demezler. Ya biz sana karnını bile doyuramayacak kadar para veriyoruz, sen de keyfine göre takıl demezler aziz müminler. İstediği kadar düşük ücret alsın, bir disiplini vardır. Ama İslam'a gelince herkesin canı nasıl isterse öyle yaşasın algısı yayılmıştır. Bunu yayan da biziz. Bu yüzde yüz yanlış bir algıdır ve ne yazık ki dünyada bırakınız üç beş çeşit, binlerce çeşit İslam ortaya çıkmıştır. Hristiyan bakacak nasıl Müslüman olacak? Kime göre Müslüman olacak? Öbürü namazsız, öbürü abdestsiz, öbürü oruçsuz, öbürü tesettürsüz. Yani diyecek ki nasıl bir İslam bu ya? Onun yaşadığı İslam şöyle. Bunun yaşadığı İslam böyle, birbirine uymuyor. Şimdi ben hangi İslam'a gireceğim? Onun İslam'ına mı, bunun İslam'ına? İran'da yaşanan ayrı, Türkiye'de yaşanan ayrı, Pakistan'da yaşanan ayrı, başka yerlerde yaşanan İslam ayrı ayrı. Şimdi adam hangi İslam'a girecek bir gayrimüslim? Oysa ki kitap bir değil miydi? Peygamber bir değil miydi? Hadisler aynı değil miydi? İşte biz hoşumuza geldiğini çekip alıp uyguladığımızda sonuç böyle hilkat garibesi bir şey ortaya çıkıyor ki bu da çekici olmuyor aziz müminler. Bu da bizden, bizim dışımızdaki insanlara çekici gelmiyor. Dün bir tanesini gördük. Karpuzu kesmiş, üzerine kırmızı renk veren bir şeyler sürtüyor.
Pancar.
Ondan sonra jiletinle kapatıyor karpuzu ve satışa sunuyor. Baktığın zaman yarılmış, kesilmiş karpuz kıpkırmızı gözüküyor ama üzeri boya, alıcı bunu fark etmiyor. Jiletinle de sarılı olduğu için alacak, gidecek, eve vardığında vay be diyecek. Hile master yapmış diyecek, hile doktora yapmış, hile kırk takla atmış, böylesi de varmış diyecek ve karşıdaki de ben de Müslümanım diyecek.
Dolayısıyla aziz müminler, işte Allahu Teala ve umirtu en ekune minel muslimin. Müslüman olmakla emrolundum diyor. Ve biz de bu emire muhatabız. Biz de Müslüman olmakla emrolunduk. Rabbim bizleri hakkıyla Müslüman olmaya çalışanlardan eylesin. Keyfine göre İslam'ı kendi istediği, anladığı, sevdiği, beğendiği, hoşlandığı şekle sokmaktan bizleri muhafaza eylesin. Nasıl olmamızı istemişse Rabbimiz öyle olabilmeyi bizlere nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.